Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam başka bir konuda video çekeriz. Bugün benim doğum günüm, bilenler ve bilmeyenlere söylemek istiyorum. Benim doğum günüm Temmuz ayında, Temmuz ayının otuz biri ve ben de istedim ki P K X D'de bir, bir kutlama yapayım ve hemen arkadaşlarımı davet edeceğim. Evi falan düzenledik. Güzel bir doğum günü partisi yapacağız. Ve saat on dört sıfır sıfırda yapacaktık ve saat şimdi on dört sıfır sıfırı bir dakika geçiyor. O zaman çabucak dünyayı herkese açıyoruz ve videomuz hemen başlıyor. Şimdi dünyayı herkese açayım mı yoksa insanları mı davet edeyim? Hangisi yapayım? Neyse, ben dünyayı herkese açacağım ya da. Hemen açıyorum. Açtım. Bakalım ilk kim gelecek? İlk ablam geldi. Merhaba. Bugün doğum günüm. Ne yazalım hemen? Ne? Bugün, bugün doğum günüm. İlk ablamın gelmesi çok normal bir şey. Bir arkadaşlarımı davet etmek istiyorum. Çok geç açıyorum. Azra doğum günü kostümleri giymişler. İki kere yapıyorum. İki kere yapayım. Evet. Herkesi davet edeceğim. Evet. Sonra ikinci Azra geldi. Sonra Eda Babatürk. Bugün doğum günü, yazalım doğum günü partisi. Evet. Bakalım sonra kimler gelecek. O herkes gelmiş. Bir tane. Ne oluyor böyle? Ne çabuk geldiler. Takas hesabına gireceğim. Ama şimdi değil. Herkese teşekkürler. Herkes geldikten sonra doğum günü partisine o zaman başlayalım. Yazalım video oyunu. Çok güzel yani. Niye gelmiyorlar? Sanki az yani. Özel dünyadan aktif olmayanları, çevrim dışı olanları da davet edeceğim. Niye? Bunları da davet edelim. Herkesi. Şimdi kreatörleri davet etmiyorum. Yani aktif olmayanlar da Defne gelmemiş. Onu da davet edelim. Hmm. Herkesi davet ediyorum. Ay. Eva X'de. Yanlışlıkla davet ettim. Herkesi. Neyse. Bayağı kişi olduk. Maalesef şimdilik sağlık dostu takası yapamıyorum ama takas hesabıma videonun sonlarında gireceğim ve herkes o zaman hediyelerini verecek. Verebilir yani. Sonda. Sonra. Hadi bakalım başka kimler varmış. Kaç kişi olduk? Evde çünkü ablamın dediğine göre yirmi dokuz tane masa koymuştu. Odalar yani. Hadi o zaman bir fotoğraf çekelim. Hadi bakalım bir fotoğraf. Yan yana. Tam böyle duralım. Ben önde duralım. Ben önde duruyorum. Biraz yandan.
Hani yan yana duralım. Ben önde. Benim arkamda dursalar ama çok iyi olur. Arka. Hadi yan yana duralım. Hmm, ne alıyorsun? Sorun ne, ne oluyor? Hadi ama bu iş biraz uzun sürecek. Ama ağlama, hadi gel. Bugün doğum günü partisi hadi. Ama ben gözükmüyorum şimdi. Niye ağlıyorsunuz? Hadi güzel bir fotoğraf çekelim ama. Hadi bakalım. Neyse yan yana duramasak da yani böyle duralım, herkes gözüksün. Şöyle yan yana. Biraz yakınlaştıralım. Güzel bir poz verin. Herkese çok teşekkür ederim. Doğum günü partime geldiği için. Hemen. Şimdilik hiç kimin, hiç kimsenin taşıma isteklerini kabul edemeyeceğim. Ama ağlamayın ama. Şu kız da... Neyse çekiliyorum. Neyse çektim artık. Hemen emojiler falan koyalım. Benim meşhur emojim. Bunu çok kişi biliyor. Neyse böyle olsun. Etiketleyelim. Herkesi etiketliyorum. Tamamdır. Ha videomun böyle olsun. Ya da böyle. Böyle güzel. Tamam. Çok güzel oldu. Kaydettik. Beğendim. Beğendim. Neyse. Biraz kasıyor oyun. Bağlantım koptu. Ne yapacağım? O kadar insanı davet ettim. Basılmıyor buraya. Neyse. Ben hemen bir çıkıp gidiyorum. Evet arkadaşlar, bir anlık bağlantım koptu ama şimdi hemen geri döndüm. Bayağı yani bazıları daha çoğalmış gibi gözüküyoruz. Hemen buradan sonra eve geçiyoruz. Bazıları niye üzülüyor anlayamıyorum. Ne diyor? Neyse kucak isteğini kabul edeyim. Ama ağlamayın. Bugün doğum günüm benim. Ya. Tamam. Yine bağlantı gitti. Hiç sinir oluyorum bu bağlantımın gitmesine. Hı, geldi. Neyse şimdi eve geçiyoruz. Ev. Benim evime gidelim mi? Hadi evime gidelim benim. Hemen eve gitmeliyiz çünkü evde sürpriz, sürpriz bekliyor. Hemen gidelim. Hadi eve gidelim. Ne oluyor ama? Benden mi kaçıyor? Ama yapmayın böyle lütfen.
Ben hiç anlamıyorum yani şimdi ne yaptığımı. Bir şey yaptığımsa da çok özür dilerim. Ne olmuş? E, Eva X D geldi. Şaka gibi. Şaka gibi bu arada gerçekten Eva geldi. Oha. Az önce elim çarpmıştı. Davet etmiştim özel dünyadan. Gelmiş. Bir dakika. Bayağı kişi gitmiş. Ablam niye bilmiyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Hadi benim evime gidelim mi? Orada büyük bir sürpriz var çünkü. Sürpriz var. Yer kalmadı galiba oturmaya. Galiba gittim Eva X'te. Hadi bakalım. Herkes benim on yaşımın olduğunu görünce şok olacak. Birinci sürpriz. Yani benim de on yaşım oluyor. Bu arada arkadaşlar gerçekten doğum günüm bugün, bugün otuz Temmuz. Bu videoyu bilmiyorum ya bugün yayınlayacağım ya da ım, sabah. Bilmiyorum ne kadar çok kişi oldu. Ablam niye merhaba diyor duruyor anlamıyorum. Ama ne oluyor? Hı, bak burada. Hı. Evet. Sonunda herkesi taşırım artık. Taşıyorum. Üzerinize basamıyorum hiç. Ha bastım. Oo. Taşıyacağım herkesi. Bu arada gerçekten. Ama beni taşımayın ya. O zaman çok komik görünüyor. Beni taşıyınca. Defne de gelmiş bu arada. Neyse beni de taşıyın artık, sorun yok. Bu odada, bu oda biraz küçük galiba. İnsanlar çok gözüküyor. İnsanların içinde kendimi zor görüyorum. Ben neredeyim? Defne'nin. Ha. Video oyunu mu? Evet, video oyunu. Evet. Şimdi kahvaltı yapalım mı? Mia. Tamam, seni de taşıyacağım. Tamam. Taşıdım ama. Ay çok güzel.
Niye ağlıyorsunuz ama ağlamayın. Ama lütfen ama lütfen ağlamayın ama. Lütfen bugün doğum günüm. Oh be. Şimdi hadi kahvaltı yerine gidelim. Sen de ama ağlıyorsun ama ağlama lütfen. Lütfen. Taşıma isteğinizi kabul edemeyeceğim demiştim diye ama ağlıyorsunuz. Ya hadi kahvaltı yerine gidelim ama. Kim? Hadi ama. Evet, video oyunu. Hmm, bugün, bugün yayınlarsam iyi olur ama videoları çok çabuk arda arda yaptığım için bilmiyorum. Neyse hadi. Ablam bir yerde kahvaltı yapmıştı ama unutmuştum nerede yaptığını. Şimdi ben onu aramalıyım. Beni takip edin diyelim. Evet, video onu. Hadi şimdi <clears throat> ne oluyor? Şimdi bu arada şey yerine ne onun ismi? Parti yerini ben tasarladım. Kahvaltı yerini ise ablam yaptı. Şimdi hemen oraya da geçip bakacağız. Düşünüyorum ki çok güzel bir video olacağını hemen eminiyorum. Ne dediğimi de anlamıyorum. Hadi şimdi ben o kahvaltı yerini hemen çabucak gidip bulmalıyım. Yoksa hemen hemen. Galiba buradaydı. Burası mıydı? Aa. Ablam buradaymış. Ama ama burası benim yerim. Ablam benim yerimde mi oturmuş? Ha. Üst üste oturduk. Ha şey oturmuş. Oturun yazalım. Oturun lütfen. Herkes çabucak oturmalı çünkü herkesin bir yeri olmalı. Burada bir resim resim çekineceğiz ve o resmi de buraya koyacağım. Hadi oturun mantarlarda. Ama masanın üzerinde, üzerinde olmaz ki. Hadi oturun. Ama benim üzerime çıkıyor. Ben nerede oturayım? O benim yerim. Ben mi oraya geçeyim? Bu arada sunucu bağlantı kesilirse. Az önce sunucu bağlantı kesilmişti. Onun için oyundan çıkıp girdim. Kahvaltıda ne yesek? Ay, arabalar gidiyor. Kek var, pasta. Bu arada Hello Kitty evinde de güzel pastalar yapacağız. Kekler yapacağız. Öyle diyeyim. Bir şeyler yapacağız yani. Daha sonra yazılıyor mu? Daha sonra. Neyse yazılmıyor. Hadi oturun ama lütfen. Ablam masaları nasıl koymuş şaka gibi ya. Şey gibi koymuş. Sanki minibüste. Yani masanın üzerinde. Ama masanın üzerinde olmuyor ki. Galiba yer mi yok? Ne? Lütfen oturun. Tamam, iki kişi de yanında dursun artık, ne diyebilirim. Teşekkürler. Çok teşekkürler herkese. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkürler. Hadi ama oturun artık. Yer yok mu? Bir dakika bakayım yer var. Var, kaç tane yer var? Oturun lütfen yazın. Oturun lütfen, video oyunu. Benim yerimde oturmuş birisi.
Ama olmuyor. Ben nerede oturacağım? Neyse ben de şurada oturayım. Neden? Neden gidiyorsun ama, ama daha bu, bu bir başlangıç. Hayır lütfen gitme. Ama lütfen gitme. Gitme. Uf ama oturun. Bu iş çok uzun olacak. Yer mi yok oturmaya burada? Neden? Oo, sen dedim. Bu kızda da video oynuyormuş. Bende de video oynuyorum. Bana yer kalmadı. Neyse ben de burada oturayım artık. Ne diyebilirim. Ya bu masaları niye böyle koymuş ablam? Ama oturun ya lütfen. Lütfen. Oturun lütfen lütfen. Bazılarının yer kalmamış galiba. Neyse böyle devam edelim o zaman. Kahvaltıya ne dersiniz? Bakalım. Yemeği, yemeği başka bir yerde hazır edeceğiz. Hemen bir tane resim çiziyorum ve buraya koyacağım. Neyse sonra ben bunu düzenlerim. Yani şimdi düzenlerim. Şuraya kalpçik koyalım bir tane. Hemen yazılar silsin ve resmi çizeceğim. Şu gözükmüyor bu. Neyse çekiyorum. Ben de bir duruş mu yapsam? Neyse. Hadi oturun. Oturun lütfen diyenler de otursun. Hadi. Neyse. Kalpçik koyacağım buraya da artık. Şunlara kalpçik koyacağım. Şöyle yana çevirelim. Minik minik kalpçikler. Ama beş tane koyabiliyorum. Şöyle yana. Olmuyor ki o zaman da. Neyse olmuyor. Of of. Hadi. Böyle güzel. Artık yaptım yani yaptım. Uçak geçiyor şimdi yanımızdan. Onun sesi geliyor buraya kadar. Yani gelmesi normal bir şey. Ses için özür dilerim. Çok. Etiketleyelim herkese. Hemen. Etiket etiket etiket. Sonra videomu böyle yapalım. Bir tane daha sticker koyacağım. Happy. Sonra ne koyayım? Happy birthday diye bir şey. Ha pasta varmış. Pasta koyalım. Tamam. Böyle güzel. Happy happy happy. Çok güzel bir isim oldu. Bazıları gidiyor. Yani çünkü buraya kadar ilk gelenler de vardı. Neyse. Tamam. Şimdi beni takip edin diyelim. Bir tane başka bir yere çıkaracağım çünkü. Çünkü. Ay nereye girdim? Hı.
Şimdi hemen evi değiştirmeliyim. Evi de unuttum. Hangisiydi? Bu Hello Kitty miydi yoksa bu Hello Kitty miydi? Bayağı olmuştu. Buydu ya galiba. Ben hemen bakıp çıkacağım. Galiba bu değildi. Buymuş. Yemek. Pasta. Pasta. Oyuna başlayalım ve yemek yapalım. En güzel yemeği bakalım kim yapacak. Ben bir çikolata yapacağım. Çikolatalı. Sonra da şeker. Şeker alıyorum. Sonra da buradan yapıyorum. Çok kolay bir şey. Çok kolay bir şey diyorum ve yapamıyorum. Oldu benimki. En çok yap- yapan kazanır. Ben daha sıfır tane yaptım. Birinciyi yaptım. İkinci ne? İkinci de hemen yapayım. Aynı şey değil mi? Ay nerede? Hah. Ay ne olmadı ki? Benim çikolatam hazır. Bir tane yaptım. Sonra bundan o neymiş? Sonra şekerleme yapıyoruz. Ne olmuyor? Bunu koyuyoruz. Sonra bunu niye olmuyor? Ha, şundan yapacağız. Gel karışım ama göremiyorum. Nereye gidiyor? Aa, of, neyse. Çıkalım. Ne oluyor? Neyse yani güzel bir yemek çikolata yaptık. Bilmiyorum bazıları nasıl yaptı. Bazılarını da video oyunu. Ben şimdi ım, takas hesabına gireceğim. Hemen petlerin üzerine yazacağım. Benim petlerimin üzerinde çok az boş yer var. Hepsini doldurdum. Artık değerli petlerin üzerine baş yazmaya başlıyorum. Ben laf takım diyeyim. Takas hesabına gireyim. Takas hesabına giriyorum. İsteklerden hiçbir şey yapamıyorum çok belli. Bunu nasıl elime alacağım? Hı. Görüyorlar mı? Şunun üzerine çıkayım. Dediğim anladılar yani bence. Video bayağı uzadı. Oha. otuz üç dakika, otuz dördüncü dakikaya geçiyoruz. Hemen. Şimdi ben takas hesabına gidiyorum. Melo P K X D isimli birisi istek attı. Kaydediyorum o zaman hemen. Doğum günün kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Aşırı teşekkür ederim. Teşekkürler. Yeni gelen. Yeni gelen petten verdi. Hmm. Kırmızı başlıklı tilki verebilirim. Teşekkürler. Bakalım. Gidoş takas yazdım. Azra. Çok teşekkür ederim. M R S Azra W G. Vanilya ayıcık verdi. Teşekkür ederim. Bu yeni gelen petlerden aşırı olacak bende. Ben de tavşan vereyim. Teşekkürler.
Bayağı gece gündü daha. Nasıl? Anladım. P K X'de Nilay. Bakalım kaydediyorum. Oo. Bu arada P K X'de Nilay ablam. Alevler daha verdi bebek. İnanamıyorum. Gerçekten mi? Bu arada arkadaşlar yani ablam. Şimdi kendisi de yanımdadır. Gerçek hayatta hediye veremedi diye. Burada veriyor. Kıyamet adam. Ben de onun kendi kıyamet adamını vereyim. Ha bende yok kendisi. Alevler çok değerli. Neyse kardeşim istiyor punk vereceğim. Ne oluyor ama? Video uzuyor lütfen ama. otuz altı dakika oldu, yüklenmeyecek lütfen hadi. Hiç kimse izlemeyecek uzun videom diye. Lütfen hadi çabuk ol. Durduruyorum. Evet tam parmağımı koydum. Video uzayacak diyorum, hiç kimse izlemeyecek. Çabuk. Ya, neyse. P K X'de Nilay'a çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. İnanamıyorum. Mia Y T. Kaydediyorum videonu. Evet. Ama gerçekten hiç kimse izlemeyecek. Bir saat olacak. Ya Hello Kitty tam. Ne ondan binek hem de. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Çok teşekkür. Daha da var. Dahası da var. Oha. Oha. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Oo, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Gerçekten verecek mi? Gerçekten verdi. Mia Y T'ye buradan çok teşekkür ediyorum. Beren Sevda, Beren Sevda isimli birisi. Teşekkürler. Oha! Joker sağlık dost verdi. Verecek mi bilmiyorum. Neyse bunları bitirmek istiyorum. Çok teşekkürler. Oo, veriyorlar gerçekten. Melo P K X'de. Galiba bu yine atmıştı bana. Kaydediyorum, teşekkürler. Mavi Kirfe çok teşekkürler. Yine de. Teşekkürler. Hediyeler bitmiyor. Doğum günüm. Gerçekten. Hayır ama bugün gerçekten. Az. Birisi diyor. Çilekli süt diyor. Ben de. Geçen gün değildi. Yani ben öyle bir şey söylediğimi hiç hatırlamıyorum. O zaman söylemiştim ki on yaşım olacak söylemiştim. on yaşım var diye bir şey söylememiştim ben. Yani on yaşımın olduğunu düşünmüş bence. Neyse. Oha video çok uzuyor arkadaşlar. Videoyu o zaman hızlandırmalı kılacağım. Yani biraz hızlandıracağım. Oha domuza fobya verirdim ben fobyası olsa. Burucu, Bruce'un. Bruce'un da yok. Pams'ın vardı ama şey hesapta. Kreatör hesapta var. Tamam. Tamam edinelim. Hmm. Neyse arkadaşlar video dediğim gibi bayağı uzuyor.
Hmm. Neyse arkadaşlar. Oha pamso. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.